Selamlar, ben Meluk. Umarım iyisinizdir. Ben pek iyi değilim. Zaten bu videoda hem kısa bir bilgilendirme olacak hem de iki tane kitap almıştım. Onları açacağız. Bu şekilde darmadağınık bir haldeyim. Çünkü yapmam gereken şeyler var ama onları yapabilecek gücüm yok. Daha önceki videoda tezimi bitirmem gerektiğinden bahsetmiştim ve neredeyse 2 hafta oldu ya da olacak galiba. Ve ben hala tezimde çok bir şey yapamadım. Normalde bugün artık hocama yazdığım kadar kısmını göndermeyi planlıyordum ama o kadar çok az şey yazdım ki gönderemeyeceğim. Yetiştirip yetiştiremeyeceğimi bilmiyorum. Çünkü gerçekten hani şöyle bir şey var ya, böyle siz yapmak istedikleriniz varken başınıza gelenlerdir diye hayat o şekilde oldu. Ne olacak bilmiyorum yani. O yüzden pek mutlu değilim. O yüzden buraya da çok bir şeyler yükleyemiyorum. Halbuki buraya bir şeyler yüklemek beni çok mutlu ediyordu. Şimdi bugün bu iki kitabı göstereceğim. Bir de okumalar konusunda neler yaptığımdan bahsedeceğim. Bu da iki tane kitap var. Bir tanesi zaten şu an aşırı promote edilen ve Fatih'in neden bu kadar çok promote ettiğini anlayamadığım bir kitap. Sen neden aldın derseniz şunun yüzden aldım. Ben zaten bu kitabı uzun zamandır biliyordum. Çok böyle severek takip ettiğim bir kişi İngilizcesini okumuştu ve yıllardır şey yapıyordu böyle, inşallah Türkçe'ye çevrilir, inşallah Türkçe'ye çevrilir, siz de işte bir an önce okursunuz gibi sürekli sürekli böyle bahsediyordu. Ama gerçekten sürekli bahsediyordu. Babil'den bahsediyorum. Ben baskısını sevmedim. Neden bilmiyorum. Yani şu kısım güzel ama bu yazıları ve ne bileyim uyumsuz olmuş gibi. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Arkadaki çizim güzel ama şu font ve yazı çok uymamış gibi. Yani yurt dışı baskıları daha güzel görünüyordu. Bunu ilk çıkışa özel indirimle aldım. 662 sayfa. Ama aşırı kötü kokuyor. Hiç bu kadar kötü kokan bir kitap koklamamıştım.
Neden bilmiyorum. Bir de böyle çantasını hediye gönderiyorlardı ilk alan kişiler için. Sonra hatta sayısını çoğalttılar. Çantası çok hoş. Şu baskısı çıkar mı bilmiyorum. Ben bunu hem o takip ettiğim kişi gerçekten çok övdüğü için merak ediyordum. Hem de bu çevirmenlikle alakalı, çevirilerle alakalı ve kelimelerin gücüyle alakalı. Sanırım bir yerde işte kelimelerin ülkeleri nasıl etkilediğini anlatıyor gibi bir şey vardı. Ama bayağı çok satanlar da kalmış ve çok böyle herkesin okuduğu ünlü bir kitap. Ben de merak ediyorum. Bakalım sevecek miyim, sevmeyecek miyim bilmiyorum. Ama gerçekten aşırı kötü kokuyor. Çok kötü kokuyor. Neden bilmiyorum. Bu da kapağı çok güzel. Bu da ryumurakami diye yeni bir yazar keşfetmiştim. Yani benim için yeni. Ve arkadaşımla kitapçıda gezerken bir tane kitabını görmüştük. Hem adı hem de arkasındaki yazı çok dikkatimi çekmişti. Emanet Dolabı Bebekleri. Emanet Dolabı Bebekleriydi eğer yanlış hatırlamıyorsam. Ve orada çok dikkatimi çektiği için sonrasında ben Kobom'dan onu bulup okumaya başlamıştım. Ama çok aşırı sertti daha ilk sayfaları bile ve şey yapmıştım. Bırakmıştım, biraz daha iyi hissettiğimde mental olarak okurum diye düşünmüştüm. Sonra Murakami Taki onun yeni kitabını çıkarmış. Çok hoşuma gitti. Hem kapağı hem de zaten yazarı okumaya kesinlikle karar vermiştim. Ve ikisini birlikte alınca daha iyi olacaktı indirim olarak. O yüzden bunu da aldım. Zaten Japonya ile alakalı ya da Japon yazarlarla alakalı her şey ilgimi çekiyor. Bu iki kitabı aldım yani kısaca. Yakın zamanda başka kitap almadım. En sonki videoda bahsetmiştim sanırım. Böyle farklı cinayet kitapları okuyacağım bir etkinlik yapacaktım ve bir ay sürecekti. Bu bir ayı 20'sinde başlamıştım galiba ona. 20 Eylül'de başlamıştım sanırım. Emin değilim kaçında başladığımı. Ama aklımda böyle 21 Ekim'de ya da 22 Ekim'de bitireceksin şeklinde kalmış. Bu kitabı okudum. Ama sağlığı bayağı sıkıntılı olduğu için böyle yani normal bir zamanımda okusaydım belki de tek seferde biterdi. 2 ya da 3 sefere dağıtmış oldum. Ama çok güzeldi, çok beğendim. Bundan zaten o videonun içinde bahsedeceğim ama yine de böyle indirim olacakmış sanırım yakında Amazon'da.
8 Ekim'de mi ne sanırım. O arada eğer almak için karşınıza çıkarsa alabilirsiniz. Yani ben bayağı beğendim. Bunun dışında o seride okuyacağım başka kitaplar da vardı. Yine cinayet kitapları. Sonra buna başladım ama buna sadece 15 sayfa, yani 15. sayfasındayım ama bir iki sayfa okudum yani. Dediğim gibi sağlığım kötü olduğu için ve günlerim hastanede geçtiği için çok vaktim olmadı. Bir de bunu Melikşah Bey'in kitap kulübünün bu ayki kitabı ama bunu yetiştirebilecek miyim bilmiyorum. Muhtemelen Ekim'in sonuna doğru zaten toplantıları yapıyor zaten hep ay sonuna doğru. Yine öyle yapar diye düşünüyorum. Yetişecek mi, yetişmeyecek mi bilmiyorum ama bir yıl önce zaten o listeyi paylaşmıştı Melikşah. Ve ben de o zaman bunu okuyacağıma karar vermiştim zaten, konusu ilgimi çekiyor diye. Şimdi bunu başlayacağım. Bunu bitirmeye çalışacağım. Çünkü o bir ay içinde belirlediğim 5 kitap vardı galiba. Onları bitirmek istiyorum bitirebilirsem. O şekilde ilerleyeceğim. Şimdilik okuduklarım bunlar. Bir de Otostopçunun Galaksi Rehberi'nin ikinci kitabındayım. Arada bir gülmek ve mutlu hissetmek istediğimde de onu okuyacağım. Onun dışında da burada Game of Thrones'un 4. kitabını okuyorum galiba. Ya da 5 mi bilmiyorum. 5 sanırım. Tam da kırmızı düğün sahnesini yeni okudum. Bunu ama sadece geceleri yatarken okuyorum Kobo'mdan. Gündüz Kobo'dan okuma yapmıyorum genelde. Bu şekilde aslında çok fazla bir gelişme yok. Sadece benim çok fazla çalışmam ve mücadele etmem gerekiyor ama yapabilecek miyim bilmiyorum. Tezimi bitirmeliyim. Bir yandan normal çalışmam gereken şeylere çalışmalıyım. Yani işimi yapmalıyım. Yazmak istediğim şeyler var ama onlara ne zaman fırsat gelecek bilmiyorum. Çekmek istediğim bir sürü video var. Böyle güzel bir Trello'da kendime şeyler oluşturmuştum. İşte fikirler, çekilecekler, çekilenler, edit yapılanlar falan gibi bir yer. Bayağı böyle güzel şeyler planlamıştım ama onlar ne zaman olur, ne zaman gelir hiçbir fikrim yok. Umarım siz iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Yolunda değilse de umarım ayağa kalkabilirsiniz. Bu kadar. Bu video sadece böyle iki tane kitap gösterdiğimi birazcık iç döktüğüm bir video oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Bu arada örgülü yorumlar serime bakabilirsiniz. Orada örgü örüp kitaplar hakkında konuştuğum bir serim var. Ya da iyi kitaplara kötü yorumlar serime de bakabilirsiniz. Hoşça kalın. Yeniden görüşmek üzere.